Güzel bir etkinlik sorusu olmuş sevgili arkadaşlar. Günümüzdeki atasözlerinin İslamiyet öncesi sözlü dönemdeki karşılığını soruyor bize bakın. Ne diyeceğiz biz buna? Tabii ki sav diyeceğiz. Birin olduğu yere hemen sav şeklinde yazıyoruz. Güzel bir bulmaca, güzel bir etkinlik ve biri eliyoruz. İslamiyet öncesi sözlü dönemde şiirlere eşlik eden çalgı biliyorsunuz ki günümüzdeki bağlama gibi düşünebilirsiniz. Kopuzdur arkadaşlar. O yüzden buraya şöyle kopuz diye yazıyoruz. Tamam. İki de gider. İslamiyet öncesi sözlü dönemde şairlik, hekimlik gibi görevleri üstlenen kişiye verilen adlardan biri diyor. Dikkat edin lütfen, adlardan biri çünkü birden fazla adı olabilir anlamını çıkarıyoruz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar nedir? Ozan. Şöyle, o yüzden üçü de eliyoruz. İslamiyet öncesi sözlü dönemde şiirlerde kullanılan uyak çeşidi diyor sevgili arkadaşlar. Nedir o da bizim için? Tek ses benzerliğine dayanan yarım uyak olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yarım uyak dedik. Uyak, kafiye aynı şey. Dördü de eliyoruz. İslamiyet öncesi sözlü dönemde ölenlerin ardından söylenen neler arkadaşlar? Şöyle söylenen yas şiirleri. Ölüm şiiri aslında yas şiiri dediğimiz şey değil mi arkadaşlar? Nedir o da bizim için? Sagu. Halk edebiyatındaki adı ağıt biliyorsunuz ki. Beşi de eliyoruz. İslamiyet öncesi sözlü dönemde şairlik, hekimlik gibi görevleri üstlenen kişiye verilen adlardan biri. Bakın, verilen adlardan biri yani şaman. Evet. Şöyle şaman. Tamam ve ne yapıyoruz? altıyı da eliyoruz. İslamiyet öncesi sözlü dönemde şairlik, hekimlik gibi görevleri üstlenen kişiye verilen adlardan biri diyor. Bu sefer farklı arkadaşlar. Oyun, şaman, ozan, kam, baksı. Bakın bunlar aynı anlama gelir. İslamiyet öncesi sözlü dönemde söylenen aşk, yiğitlik, doğa şiirleri. Sözlü dönemde söylenen aşk, yiğitlik, doğa şiirlerine koşuk denir. Bunun halk edebiyatındaki adına koşma denir, unutmayın, ama İslamiyet öncesini sorduğu için koşuk. İslamiyet öncesi sözlü dönemde av dönüşünde yapılan eğlence, ava gittiler, geldiler. Av dönüşünde yapılan eğlenceye arkadaşlar şölen adı verilir. Şu şekilde. Hatta koşuklar şölenlerde okunur biliyorsunuz. dokuzu da eledik. İslamiyet öncesi sözlü dönemde kullanılan ölçü ne ölçüsü kullanılır? Hece ölçüsü kullanılır. yedili, ondan sonra e, on birli gibi ölçüler kullanılır. Tamam. İslamiyet öncesi sözlü dönemde kullanılan ölçüyü eledik, e, bulduk. İslamiyet öncesi sözlü dönemde şairlik, hekimlik gibi görevleri üstlenen kişiye verilen adlardan biri. Bakın adlardan biri baksı.
Evet. Baksı dedik ya. Nedir onlar arkadaşlar? Ozan, ondan sonra şaman, ondan sonra kam, ondan sonra oyun, ondan sonra baksı. Bunlar İslamiyet öncesinde ozanlara verilen isimlerdir. Bunların işte hekimlik, büyücülük gibi görevleri de var. Bunu unutmayalım. Devam edelim. İslamiyet öncesi dedik bunu. Ee, şöyle İslamiyet öncesi sözlü dönemde av öncesinde tören. Av öncesindeki e, tören on iki nerede? Şöyle sığır arkadaşlar değil mi? Şöyle sığır diyoruz. Tamam. İslamiyet öncesi sözlü dönemde yapılan cenaze töreni Yu adı veririz bu törene. Böyle yaptığımızda gayet hedefimize ulaşmış oluruz.